Diğerleri 10 liraydı. Ama onlar duydular herhalde sen dedin ya.
Haydi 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 koş koş. Hadi son bir dakika git.
Koş. Bir dakika.
Fırla. Evraklar nerede?
İki kişi daha var geliyor abi.
Arkadaşlar kapı kapanıyor.
Bekle bekle geliyor daha bekle. İniyorlar. Koş kızım koş.
Üç kişi geliyor.
Turgay'la onlar da alın.
Hadi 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 hadi. hadi.
Koş oğlum koş koş koş.
Son son 30 saniye.
Kapatıyorlar koş. Yapar yapar.
Al bunu da al bunu da al.
Koş lan. Koş oğlum koş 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 koş.
Telefonu. Koş. En son gelen sensin. Telefonu ver birine. O şeyi yetiştirdi ya.
Geldi geldi geldi.
Hadi kızım Bir geldi geldi.
Bir saniye.
Stresleri yapalım.
Arkadaşlar şöyle sınav başladı size zahmet.
Ay alın ya. Üniversite sınavı değil bu alın. Al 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 helal. Tüh. Al ya. Abi. Bir dakika. İki dakika değil ya. On saniye.
Hadi arkadaşlar.
Abi.
Ne kadar geçti abi? Ne kadar geçti?